Tema Vakfı Uşak İl Temsilcisi Doçent Doktor Barış Metin. Öncelikle bu platformun basın açıklamasına ilgi gösterdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Çok kısa bir konuşmayla konunun önemini sizlere anlatmaya çalışacağım. Bakınız burada MuratDağıYokOlmasın platformu yazılıyor. Anlamı ne? Aslında canlılar için hayat yok olmasın platformudur bu. Canlı yaşamı için olmazsa olmaz bazı özellikler vardır. Toprak olmazsa canlı olmaz. Hava olmaz ise canlı yaşayamaz. Su olmaz ise hiçbir canlı hayatta kalamaz. Hayal edelim, bir canlı hayal edelim. Her acıktığında, ihtiyaç duyduğunda karnını doyurmak için kendi uzuvlarına saldıran bir canlı. Ayağını kopartıp yiyen, kolunu kopartıp yiyen ama yine acıktığında bedenine saldıran ama günün birinde kendi yaşamını da kendi açlığıyla yok eden bir canlı. Hayal ettiğiniz canlı insana benziyor mu? Her başı sıkıştığında toprağa saldıran, suyunu yok eden, havasını yok eden bu canlı çok kısa bir süre sonra kendini yok etmeyecek mi? Bütün insanlık, bütün canlılar yok olmayacak mı? Vicdanlara sesleniyoruz. Murat Dağı bir dağ değildir. Bütün canlı yaşamı için olmazsa olmaz su kaynağıdır, hava kaynağıdır. Topraklarımızı sulayan Uşak pazarında yediğimiz domatestir, biberdir, patlıcandır. Altından daha değerlidir Murat Dağı. Yaşam altından daha değerlidir. Çocuklarımız her şeyin önündedir. Çok teşekkür ederim.